Şems suresi insanı, insanlığı tanıma dersi. İnsan nasıl bir varlıktır diye sormuştuk derste. Pür kötülük kesilmiş insanlar, güdüler, dürtüler demiştik şeytan, değil mi? Şeytan nedir? O derste şeytanı işlemiştik. Lütfen şeytan nedir bir daha öğrenmek isteyen bir 40 dakikasını verip o dersteki şeytan bölümünü izlesinler. Evet, 53. dersten bahsediyorum, Şems suresi. Evet, pür kötülük kesilmiş insanlar. Kur'an'da 88 ayette şeytan geçer, 60'a yakın ayette geçen şeytanlar Mekke'de, Medine'de yaşamış kötülerdir. Ne diyorsunuz? Evet, ondan sonra nedir? Güdüler ve dürtüler. Güdüler, bizi hayvanlığa çeken güdüler. Limbik sistemimiz, alt beyin, alt beyin. Eğer alt beyinle, şehvet güdüsüyle, öfke güdüsüyle, korku güdüsüyle hareket eder, aklımızla bunları kontrol etmezsek, işte o şeytana dönüşüyor. Dürtüler, dışarıdan dürtenler. Dışarıdan dürtenler. Evet, aydınlanma çağrısı yapmıştık. Karartan şeytandır, aydınlatan Kur'an'dır demiştik. Evet, geceyi gündüz yapan atmosferin değeri, çevren atmosferindir demiştik, değil mi? Bu çok önemliydi. Bu çok önemli. Şurası bir atmosfer. Hayat nedir diye, hayat kaynağı nedir diye sorsam hemen ilk aklınıza gelecek bir şey vardır. Su. Değil mi? Suyun olduğu yerde hayat olur. Ama dostlar öyle değil. Ceres'te su var. Jüpiter'in uydusuydu, değil mi? Ama atmosfer yok. Mars'ta da su molekülleri bulundu. Geçmişte su ganiymiş zaten bundan 4 milyar yıl evvel. Derelerin yatağı, göllerin yatağı hala duruyor. Hayat yok. Toprak, toprak da hayatın ölçüsü değil. Toprak da var, su da var ama hayat yok. Peki nedir gerçekte hayatın ana unsuru? Atmosferdir. Yeryüzünde hayatı tutan şey atmosferdir. Biliyor musunuz? Onun için atmosfer içinde hayatın ana bileşeni olan oksijeni tutuyor. Ve hava olmazsa hiçbiri olmuyor. Bitki de olmuyor, fauna da olmuyor, flora da olmuyor, hayvan da olmuyor, insan da olmuyor. Evet, sizin atmosferiniz içinde bulunduğunuz, evet, geceyi yapan, gündüzü yapan, geceyi gündüz yapan. Uzay karanlıktır. Bunu biliyorsunuz.
Yeryüzünün atmosferine çıktığınızda uzay karanlıktır. Ama uzayda güneş var. Güneşi görüyorsunuz ama uzay karanlık, yine de karanlık. Güneş var ama karanlık. Atmosferin içine geldiğinizde gündüz diye bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Neden? Gündüzün sebebi güneş değildir. Atmosferdir. Neden? Atmosferdeki gazlar floresans etkisi yapıyor. Floresans etkisi. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla atmosferin içini gündüz yapıyor. Oysa ki aynı anda atmosferin dışına çıkın, uzay karanlıktır. Yani etrafınızı aydınlatacak bir atmosferiniz olsun. Fücur ve takva, sorumsuzluk ve sorumluluk demiştim.